Oradan alabilecek misin?
Geliyorlar mı?
Geliyor, çiçek verecekler şeye.
Kanka geriye alabilir miyiz?
Apo abi sen de benim sevgilim.
Gel böyle gel. Önüme gel.
Kameranın önüne geçmeyelim. Çocuk taraftarlar, sevgililer, eşler, Sivas'ı sevenler, herkes burada. Hatay.
Anlamlı güzel günde işte
Haydi Hakan haydi.
Yaptığı çağrıya
Bizim baş tacımız olan bayan taraftarlarımız bugün hem antrenmanımızı ziyaret ettiler. Bütün diğer taraftan taraftarlarımız geldi. İnsanlar öncelikle tabii ki birbirini sevmeli. Ülkemizde birbirimize sevgi ve saygıyla yaklaşmalı. Bununla beraber hem vatanını hem milletini hem bayrağını hem de İslam'ını en güzel şekilde sevip saymalı, koruyup kollamalı. Dolayısıyla 14 Şubat'ta bu Sevgililer Günü'nde hepimizin çok sevdikleri vardır. Eşlerimizi severiz, çocuklarımızı severiz. Ondan sonra bayrağımızı severiz. İşte Ulu Önder Atatürk'ümüzü severiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i severiz. Allah'ı severiz. Ve şehrimizde de kendi takımımız olan, şehrin nüfus kağıdında yazan takımımızı severiz. Bugün itibariyle Sivasspor'un taraftarları, bayanları hepsi bizi şeref verdiler, hoş geldiler. Sevgililer günleri kutlu olsun. Sivasspor'umuz inşallah onların desteği, arzularıyla çok güzel günlere hep birlikte koşmuş olsun. Hepsine teşekkür ediyorum. Ben çiçeğimi bir medyadan bir arkadaşımıza bayan olması münasebetiyle takdim ediyorum. Bir de bayan futbol takımları taraftarı vardı. Başkanım nerede? Başkanıma da burada da teşekkür ediyorum. Hanımefendilere tekrar vereyim. Hepinize vermiş oldum. Ver. Bir de bizim ablalarımız geldi. Onlara da ayrıyetten bunlara da teşekkür ediyoruz. Dolayısıyla iyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Hep birlikte güzel günlere duayla birlikte. Yurt dışındaki yiğidolara da sesleniyorum. Kombineni al. O formalarla birlikte o kombineni Sivas'ta gelemesen de bu insanlarımıza hediyelerini etmiş ol ve güzel günlere birlikte gidelim. Şöyle söyleyelim, bütün belediye başkan adaylarımızın hepsine çok teşekkür ediyorum. Adil ve güzel bir seçim diliyorum. Kazanan Sivas olsun, Sivas halkı olsun, Sivas memleketi olsun ve Sivasspor da bununla birlikte kazanmış olsun. Kombineler adına kendine teşekkür ediyorum. Ve o kombinelerle birlikte bayan taraftarlarımızla zaten diğer taraf gelen başkan adaylarımız da aynı şeyi vermişti.
Şehrimize ve takımımıza yakışır bir şekilde o kombineleri çoğaltarak benim hedefim 12.000 kombineyi satmış olmak. Sonra bütün locaları da satıp bu kombineleri de güzel bir şekilde tribünleri doldurarak takımı destekleme yönünde. Sayın Başkan'dan inşallah seçildikten sonra şurada gördüğünüz tesisler var. Orayı Sivas'ın gençlerin yetişmesi için ve o Sivas'ın gençlerini bu gören bu çocuklarımızın yetişmesi için bir laboratuvar, futbol laboratuvarı kurmak istiyorum. Onun bütün Sivas'a bir hizmettir. Onun yapılmasını. Aynı zamanda bu halı sahanın da kapanarak o yaz, kış, o soğukta o çocuklarımızın donmasını engelleyecek şekilde bir tesisinde kazandırılmasını istiyorum. Kim hangi belediye başkanımız seçilirse seçilsin ondan beklentimiz bu. Personel anlamında da Sivasspor'a personel desteğini vermesi ve aynı şekilde de kombinler vererek başka Sivas yok. Herkesin bir aşkı var ama Sivas'ın aşkı Sivasspor. Yiğit olarak gurbetteki insanlara gurur kaynağı olan, bugün herkesin Sivaslı deme şerefine UEFA'lara, Şampiyonlar Ligi'ne giderek başaran Sivasspor için destek zamanı. O yüzden onu destek vermenizi istiyorum. Erzincan'da yaşanan felaketle ilgili de bir şey söylemek istiyorum. Maalesef Erzincan'ımızda çok elim bir kaza oldu. İnşallah bir an önce kayıplarımız bulunur ve onlar da kurtarılır diye dua ediyoruz ve dualarını esirgemiyoruz. İnşallah Allah acil şifalar diliyorum herkese. Ülkemizin de geçmiş olsun diliyorum.
Olan bu da mevsim şartlarıyla oldukça güzel. İşte siyah, kırmızılar.